Bayram için stoklarımızı, çalışmalarımızı yaparak şu güzelim tatları hazırladık. Fıstıklı baklava, cevizli baklava, dilber dudağı, yaprak sarması, ballı kadayıf, fren düdüğü, gelin bohçası, sütlü Nuriye sütlü kadayıf ve soğuk baklava zinciriyle beraber yaklaşık 200 çeşit ortalama şu güzelim tatlılar. Ben şu anda baklava denince fıstıklı baklava, cevizli baklava önde gidiyor. Bu 3,5-4 kiloluk tepsiye 600 gram fıstık gidiyor. Baklava öncelikle baklavacıdan alınır. Her yerden baklava alınmaz. İnsanlarımız eskisi gibi değil. Alacağı yerleri iyi biliyorlar. Kaliteden ödün vermeden baklava, gerçek baklavanın ne olduğunu ancak bu fiyatlara satabiliyoruz. Bunun altı da üstü de olmaz. 850, 1000, 1200 civarında, 1500, 1800 ürününe göre.